Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an FanExpo Chicago'dayım. Beni de buraya içerik üyesi olarak davet ettiler. Yani press olarak, basın olarak buraya girebildim. Ve böyle etkinliklere davet almak gerçekten beni çok mutlu ediyor. Buradaki insanları gördüğümde çünkü çok mutlu oluyorum. Tam olarak benim tarzda aslında hani benim sevdiğim şeyleri seven insanlar ve bir de cosplaylerini yapacak kadar bu şeyleri seven insanlar burada oluyor. Özellikle buraya gelirken bile bir tane hatta Kaptan Amerika gördüm. Bir de motordaydı adam. Thanks so much. Adama bakın ya. Böyle bir şey olabilir mi? Harikaydı yani. Ve burada aradığınız farklı farklı şeyleri bulabiliyorsunuz. Gerçekten çok ilginç şeyler var. Yani Rick and Morty'den tutun, Marvel'dan tutun, bütün cosplay ürünlerine kadar her şeyi bulabiliyorsunuz. Daha önce de böyle bir etkinliği ben e, coverlamıştım. Yani o etkinliği çekmiştim. Gerçekten çok güzeldi o da. Orada cosplayer'ları çekmiştim. Burada da aslında böyle biraz e, etraftaki insanları ve neler yaptıklarını çekmek istiyorum yani tam olarak. Dediğim gibi her şeyi bulabiliyorsunuz burada. Ben de burayı çekmeye geldim. Bakın mesela şimdi baştan göstereyim şöyle. Şu tarz böyle görebildiğiniz, yani bu proplar gerçekten çok pahalı proplar ve el yapımı proplar. Harika şeyler var diyebilirim yani. Mesela bu Hydra diye geçen bir ejderha. Tabii çok başta oluyor Hydra ve çok güzel yapmışlar gerçekten. Daha farklı şeyleri de göstereceğim. Aslında şu an direkt ben dağıldım convention'a. Aslında sizle beraber geziyoruz şu an. Mesela şu an etrafta gördüğüm cosplayer'ları da çekeceğim. Ee, ama tabii burada cosplay yapan insanları iznini istemeniz gerekiyor. Ve ben de çoğu zaman iznini istiyorum hatta. Mesela burada yani şöyle bir katana alıp gerçekten üstüne de bir kıyafet giyip istediğiniz cosplay'i yapabilirsiniz. Çünkü burada gördüğünüz üzere her türlü bıçak olsun, katana olsun bir sürü şey var yani. Ve tabii bu aralar inanılmaz popüler olan Labubu'lar da burada. Şu hepsi. Yani gösterecek o kadar çok şey var ki tam da gösteremiyorum. Çünkü o kadar kalabalık ki şu an anlatamam yani. İnsanlar doluşmuş diyebilirim. Ee, bu arada ünlüler geldi bu fuara. Yani ünlüler derken Star Wars'un başrolleri, John Cena ve diğer bütün şeyler geldi. Hatta ben de interview isteği attım ama tabii herkesin interview isteği kabul olmuyor ve adamlar da meşgul oluyor. Kimseyle interview yapmamayı seçmişler. Hepsi yani çok ilginçti, bilmiyorum. Ama bence gerçekten böyle bir etkinliğe katılmaları ve mesela buradaki etkinliklere para verip e, satın alabiliyorsunuz aslında. Hani gidip diyorsunuz ki ben fotoğraf çektirmek istiyorum ve onunla bu fotoğraf şeyini satın alacağım diyorsunuz. Aynı zamanda sadece fotoğraf da değil, imza olarak da satın alabiliyorsunuz. Mesela şimdi göstereceğim. Gördüğünüz üzere burada imza tarzı şeyler var ve buradan imzalarını alabiliyorsunuz. E, tabii buna belli bir para yatırmanız gerekiyor ve bu belli para gerçekten büyük paralara çıkıyor. Türk lirasıyla çarptığınızda bu parayı verir miyim diyorsunuz ama bence çok güzel bir fırsat. İstanbul'da bir tane convention olmuştu ve oraya Overwatch oynayanlar bilir. Overwatch'taki e, ses aktörü gelmişti. Lucio'nun seslendirmeni mesela. Game of Thrones'tan karakterler gelmişti. Benim de abimler gitmişti oraya ve gerçekten çok güzeldi. İnsanlar sanatını konuşturuyor. Yani benim ilk fark ettiğim şeylerden biri gerçekten bu. Burada büyük bir sıra var bu arada. Bu büyük sıra burada fotoğraf çektirmek isteyen insanların sırası. Yani bütün bu sıranın olmasının sebebi John Cena'nın ve aynı zamanda Star Wars ekibinin burada olmasıyla alakalı.
Az önce biri bir adama Pac-Man olmuşsun dedi. Adam da dedi ki hayır, ben Vision'ım dedi. Adam da çok özür dilerim diyor. <laughs> Biraz etrafı göstereyim size. O kadar önem veriyorlar ki bu olaya. Bu arada turnuvalar falan da düzenleniyor ama turnuvalar düzenlenmeden önce göstermek istediğim şeylerden biri. Amerikan ordusu sırf bu etkinlik için gelmiş ve insanlara burada Nintendo oynayabilmesi için bir alan kurmuş. Hatta buraya da gelmişler ve insanlar burada ağırlık kaldırıyor. Gerçekten çok ilginç bir şey yani. Gerçek askerler bu arada bunlar. Bu da gerçek asker ama tabii cosplay yapmış. Gerçekten çok eğlenceli. Yani arkadaşlarınızla gelip, hatta bak çok mükemmel bir şey gördüm. Burada en sevdiğim karakterlerden biri olan Drive filmindeki Ryan Gosling var. Ve bunu pixel art şeklinde yapmışlar. Mükemmel. Mükemmel yani. Hatta Amerikan ordusu sadece burada değil. Burada size dog tag, ya I D tag dedikleri bir şey de veriyorlar. Türkçe ismini unuttum şimdi ama askerler askerden geldikten sonra takıyor. Siz yorumlarda yazarsınız. Ve kişileştirilmiş bir şekilde veriyorlar. Ben de deneyeceğim şimdi şansımı, acaba alabilir miyim diye. Ve burada da insanlar oynuyor bu arada. Şöyle göstereyim. Yeah, I put all the information and press the save.
Yep, you're good to go.
Thanks so much.
Over here, waiting for the tags.
Yes. Amazing man. Thank you so much.
Absolutely.
Yeah. Thank you. Şöyle bir tişört aldım. Tamamen bunların hepsi bedava ve bana şöyle bir şey yaptılar. İsmimi dog tag'e kazıdılar. Gerçekten buradaki her insan çok cana yakın. Hatta bak bir tane daha bir yer göstereceğim. Burada fotoğraf çektiriyorlar. Mükemmel gözüküyor. Böyle bir yer yapmışlar. Buraya oturup fotoğrafınızı çektirebiliyorsunuz. Ve tam gerçekten şunun içine alınca sanki oradaymışsınız gibi oluyor. Hatta burada oturup kendi fotoğrafınızı da çekebilirsiniz. Ben tek olduğum için e, böyle bir şey yapacağım.
You want me to shoot your picture?
That will be amazing. That will be amazing.
If you could do the same for me.
<laughs> Yeah, of course. Yeah, just just a, yeah, it's like a D J I pocket camera. Yeah, it's already recording, so you don't need you don't need to hit it. I'm gonna do like a video. Yeah.
All right, go ahead.
Thanks so much. I can do the same. Şimdi burada benim fotoğrafımı çekti. Ben oturuyordum ve dedi ki istersen ben fotoğrafını, videonu çekeyim dedi. Sonra ben de onun fotoğrafını çektim. E, Şimdi bir tane daha adamı çekeceğim. Burada da arkadaşım var. Thanks so much. <laughs> Harika insanlar gerçekten ya. Yani bir sürü şey görüyorum burada ve mükemmel şeyler var. Ne kadar güzel çekim yapabiliyorum. Tek başımayım çünkü bilmiyorum ama her şey o kadar eğlenceli ki. Çünkü herkes eğlenmeye gelmiş. Yani çok güzel bir şey bu. Hatta ileride şu an Back to the Future'ın arabasını gördüm. Daha önceki bir etkinlikte bunu çekmiştim ben size. Ve şimdi de onu göstereceğim tekrar. Hatta burada insanlar Uno oynuyor. Böyle bir e, Mario Party'de oynayabildikleri Mario'nun bir oyunu var. Ve gerçekten bence insanlar için böyle etkileyici aktiviteler yapmaları çok güzel. Burada da dediğim gibi arabayı yapmışlar. Gerçekten bunu daha önce de çekmiştim. Mükemmel gözüküyor. Bana sorarsanız buranın en iyi şeylerinden biri Back to the Future'ın arabası. Çünkü çektirebiliyorsunuz fotoğraf ama paralı. Yani o arabanın sahibi var çünkü. Bunun üzerinden para kazanıyor. O yüzden de çok çekmek istemedim açıkçası. Ama güzeldi. Şimdi bakalım başka neler var. Burada bahsettiğimiz üzere farklı böyle insanların yapıp getirdiği ve insanlara sattığı şeyler var. Ben buraya tabii giyinerek gelmedim. Neden giyinerek gelmedim sorarsanız. Çünkü kıyafetim yok ve hangi cosplay yapsam asla karar veremiyorum. Ama yorumlarda yazarsanız hangi cosplay yapsan iyi olur, şunu yapsan iyi olur abi diye yazarsanız sevinirim. Ben de merak ediyorum gerçekten. Çünkü bana uyan bir cosplay ne olabilir? Yani şöyle bir beni biliyorsunuz.
Bana bir bakın hangisi olur, ona göre bana bir bildirin. Aa, bunlara bayıldım işte ya. Böyle e, Fallout'taki şeyler de var burada. Mükemmel gözüküyor gerçekten. Tam olarak göstereceğim şimdi. Hatta Jurassic Park falan, e, Mario, her türlü şey var ve odanıza asmalık için aslında yapılmış şeyler bunlar. Şimdi devam edelim çünkü figürlere geldik. Anime sevenler için Obito Uchiha. Yani şöyle de göstereyim hatta. Seveceğinizi düşünüyorum. Bunlar en gerçekçi gördüğüm şeylerden. Tabii üç yüz doksan dokuz dolar ve mükemmel gözüküyor gerçekten. Saruman'ın, burada Ringwraith'in ve farklı farklı Yüzüklerin Efendisi'ndeki karakterlerin heykelleri var. Superman'in heykeli var ve o da üç yüz doksan dokuz dolarmış. Yani üç yüz doksan dokuz dolara Batman'i de alabilirsiniz, Superman'i de alabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim, bana sorarsanız üç yüz doksan dokuz dolara çok pahalı. Fotoğraf çektirmeye üç yüz doksan dokuz dolar falan veriyorlar yani. Buna neden vermeyesin? Seveni için çok güzel yani. Farklı Pop Funko'lar da var. Mesela benim sevdiğim tarzı Zorro var. Yani Zorro, Yoda, Boba Fett, Obi-Wan Kenobi. Yani yine burada bir Star Wars köşesi yapmışlar. Ama W W E'den de Undertaker falan var, bak şöyle göstereyim. Yani güzel şeyleri bulabiliyorsunuz gerçekten. Harry Potter'la alakalı çok güzel figürler gördüm. otuz dokuz dolarmış. Çok da pahalı değilmiş bana sorarsanız. E tabi burada kırkla çarpmamak gerekiyor. Yani ve çok güzel Harry Potter'ın, Gryffindor'un kılıcıyla bir figürü var. Aynı zamanda Harry'nin Şahgaga ile beraber bir figürü var. otuz dokuz doksan. Şahgaga'nın bu arada filmdeki adı İngilizce'de Buckbeak. Expecto Patronum diye Harry'nin Expecto Patronum yaptığı bir figür var burada da. Aynı zamanda Ron Weasley var. Ron Weasley indirime girmiş. yirmi üç doksan. Yani neden indirime girmiş bilmiyorum ama çok da zaten Ron Weasley'e benzemiyor gibi. Kitaptaki haline daha çok benziyor. Onun dışında tabii D C'den Magneto. Yani o tarz şeyler var. Bunların hepsi otuz dokuz, otuz üç, yirmi dokuz dolar civarında. Spider-Man'in hatta şurada e, en son filmlerden hatırlayacağınız kostümü de var. Ben Black Widow'u sevdim ama o da yüz yirmi dokuz dolarmış. Yani fark ettiğiniz üzere gerçekçilik arttıkça, burada altta şunu gördüm. Iron Man'in kaskı var. Tabii bu sadece kask, yani hiçbir şekilde işlemiyor etmiyor. yüz kırk dokuz dolar. Yani işlemiyor etmiyor derken yanlış anlamayın yani. Nasıl işleyecek tabii ki. Iron Man olmayacaksınız. Ama yani bazı e, Iron Man kaskları var. Işık mışık yanıyor. Farklı şeyler yanıyor. Onlardan değil ama yüz kırk dokuz dolar bu. Yani gerçek prop ve ağır yani biraz. Yani buradaki aslında figürleri almak bence çok güzel şeylerden biri ama al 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 bitmiyor gerçekten. Bu arada ilgimi çeken e, şuradaki stickerlar oldu. Bu stickerları gördüm ve şurada Winchester'ı gördüm. Supernatural sevdalısı biri olarak bunu bayıldım yani, gerçekten çok güzel gözüküyor. Aslında şunu fark ettim. E, Chicago'da olan her vendor'a farklı şeyler geliyor. E, ama farklı şeylerin yanı sıra aynı şeyleri de bulabiliyorsunuz. Ben bunu daha önceki convention'lardan birinde çekmiştim ama yine çok güzel. Bunları satın alabiliyorsunuz ve gerçek lightsaber'lar gibi. Yani ben gerçek diyorum ama yanlış anlamayın yani. Gerçek lightsaber tabii ki hani imkansız değil ama hani gerçekten çok ilginç olur. E, burada gerçek dediğim prop olarak gerçek yani. Çok ağır duruyor ve e, çok gerçekçi duruyor demek istiyorum aslında. üç yüz kırk beş dolar, üç yüz elli dolar, yani farklı farklı şeyler var burada. Hatta şöyle de göstereyim. Yani buradan istediğiniz lightsaber'ı alabiliyorsunuz. Tabii ben çektikçe e, farklı şeyler de görüyorum. Mesela geçen geldiğimde bu kadar rahat rahat gezememiştim. Burada mesela gördüğüm Indiana Jones'un çantalarına çok benzeyen şeyler var. Bunları da mesela alıp prop olarak kullanabilirsiniz. Tabii bunların hepsi gerçek deri. Yani benim anladığım kadarıyla, çünkü çok pahalı. Şimdi şöyle bakalım. üç D printer'la yapılmış şeyler var burada. Hatta Wednesday'in şeyini de yapmışlar. Şöyle göstereyim size.
üç D printerle yapılıyor ve daha ucuz olduğunu düşünüyorum. Yani tamam, karakterleri yansıtıyor ama ucuz değilmiş abi ya. yüz dolar diyor şuna. Buna yüz dolar ne diyorsun ya? Yani bunu alıp boyaman ya da başka bir şey yapman gerek. Düzeltmen lazım bunu. yüz dolarlık falan etmez yani. Ya da şu hale getirmen lazım yani anladığım kadarıyla. Yine de yüz dolar etmez diye düşünüyorum ben. Ben size şimdi çok güzel tişörtler göstereceğim. Burada farklı farklı tişörtler de satılıyor ve gerçekten güzel şeyler var. Yani özellikle şuna bayıldım. Ben Doctor Who dizisini gerçekten çok seviyorum arkadaşlar. Yani benim gibi seviyorsanız siz de bu tişörtün anlamını biliyorsunuzdur. Hatta büyük ihtimalle ben bunu alacağım. Şu tarz tişörtleri bu arada Türkiye'de yapmaya başlamışlar. Güzel de oluyor. Ben seviyorum. Çok güzel gözüküyor gerçekten. Burada da şu an sağ tarafımda gördüğünüz şeylerden biri. Bir tane mug alıyormuşsunuz ve bu muglar e, fashioned, yani böyle eski muglar oluyormuş. Yani şu tarz göstereyim hatta. Eski muglar oluyormuş. Bu eski mugları alıp gidip o fıçılardan gün boyu istediğiniz kadar doldurabiliyormuşsunuz. Hem de aynı zamanda size kalan güzel bir hediye oluyormuş. Bakalım, ben e, şu an geziyorum aslında. İnsanlar bu arada benim press kartımı görünce gerçekten hangi kanal, şu mu bu mu falan diye soruyorlar.
You know, I come from a place of where I struggled living in garages, working paycheck to paycheck for years in Los Angeles. So to have just, it never ends to be in a place like this and to
Az önce Suits'teki Louis Litt karakterinin panelinden çıktım ve gerçekten şöyle diyebilirim ki mükemmeldi. Yani e, anlattığı şeyler olsun, geri kalan her şey olsun çok güzeldi. Özellikle bana çok büyük bir inspiration, yani çok büyük bir ilham kaynağı oldu. Açıkçası Louis Litt'in hani bu kadar e, gerçekten gıcık edici bir karakter oynamak sinemada, dizide çok zordur. E, ve kendisi bunu çok başarılı bir şekilde yapıyor. E, birkaç şey daha dinledik. Çekim yasaktı ama sizin için biraz çekim yaptım. Buraya gelen herkese teşekkür ederim falan filan dedi. Suits onun en büyük yapımlarından, en büyük dizilerinden biri. E, orada oynadığı karakter de en çok tanındığı karakterlerden biri. E, ben de hatta Türkiye'ye gelmek ister misin falan diye sordum. O da dedi ki Türkiye'ye çok gitmek isterim. Hatta yakın bir yere gelmiştim falan dedi. Bakalım belki böyle bir şey ayarlayabiliriz. Şurada mükemmel bir şey göstereceğim size. Tam yakalayamadım ama mükemmel şeyler yapıyordu adam. Gerçekten yani bugünkü deneyimimi söylemem gerekirse bir sürü şey vardı. Yani çek, hangisini çekip hangisini video koysam bilmiyorum. Ama şöyle diyebilirim size. Gerçekten insanlar olsun, buradaki etkinlikler olsun mükemmeldi. Her türlü fan tarafınıza hitap edecek şeyleri burada bulabiliyorsunuz. Cuma, cumartesi, pazar oluyor. Tabii Türkiye'den buraya gelmek, özellikle vize alıp gelmek ne kadar zor ben biliyorum. Ama ben açıkçası bu videoyla benim gibi buraya gelmeyi küçüklüğümden beri çok isteyen, ben mesela Paul diye bir film izlemiştim. Ve o Paul filminde iki kardeş San Diego'daki Comic Con'a gidiyorlardı ve gerçekten benim için o film mükemmeldi ve bir uzaylıyla tanışıyorlardı o Comic Con'a giderken. Yani o filmi izlemediyseniz izleyin, benim en güldüğüm filmlerden biri olabilir. Ama işte küçüklüğümden beri ben bu filmi sevdiğim için hep gitmek istedim. Fakat benim de fırsatım olmadı ve yeni yeni fırsatları e, ulaşabiliyorum. Elimdeki fırsatları arttırabiliyorum. Buraya gelip davet alabiliyorum falan. Ama buradaki etkinliklere katılıp size bu videoları çekip bu videoları atmak beni çok mutlu ediyor açıkçası. Çünkü benim gibi gelemeyen, e, küçükken bunu isteyip gelemeyen çok insan olduğunu biliyorum. Ve bence bu videoları izleyip aynı zamanda İlerisi için kendinize bir hedef koyabilirsiniz diye düşünüyorum. Yani siz ne düşünüyorsunuz bu e, Comic Con'lar hakkında? Yani bana sorarsanız gerçekten çok büyük etkinlikler. Hatta trafiği falan kapatıyorlar sırf bu etkinlikler için. E, ve insanlar buraya gelip gerçekten çok güzel eğleniyor. Burası için çok büyük bir fuar yeri ayırmışlar. Yani gerçekten insanların cosplay'i o kadar gerçekçi duruyor ki bazen ben de çok şaşırıyorum. Çünkü inanılmaz derecede güzel proplar alabiliyorlar. Bu video böyleydi arkadaşlar. Fan Expo Chicago'yu size tanıtmak istedim. Benim için gerçekten harikaydı. Özellikle Louis Litt'i görebilmek, yani onunla tanışabilmek benim için çok güzeldi. Fan Expo Chicago'ya teşekkür ederim. Ee, burada Türkiye'den biri olarak beni ağırladılar. Benim de press badge'im var. Hatta göstereyim. Şöyle. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bu arada bu videoyu da beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ee, sizin yorumlarınızı merak ediyorum. Daha farklı neleri geliştirebilirim, neler yapabilirim, şunları da göster falan dediğiniz şeyler olursa ben kesinlikle hepsine hazırım ve buradayım. Bu yüzden kesinlikle yorumlara yazın.